Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Keyifleriniz nasıl? Nasıl gidiyor hayat? Önce sana gel bunu soralım bakalım. Evet, bir şekilde çalışıyorsundur ama hayat nasıl gidiyor? Hani o istediğin üniversite, o hayaller, onlar için bir şeyler yapıyor musun? Aslında yapmasan bu videoda olmazsın değil mi? Neyse. Hadi gel kırk dokuz günde T Y T Matematik'te geldik yirmi yedinci güne. Evet, kar zarar problemi. Kar zarar problemi Ö S Y M'nin boş geçmediği konulardan biri. Kesinlikle soru sorduğu noktalardan biri. Ama bu konuyu yapmak istiyorsan yüzdeleri bileceksin efendim. Yüzde problemleriyle aran ne kadar iyiyse o kadar rahat edersin. O zaman bizim başlığımız ne olsun? Gönder gelsin hocam, yüzde başlığı olsun. Yüzde problemlerini halledeceğiz seninle birlikte. Şöyle ekranımı hazırladım. Her şeyim hazır. Ben hazırım. Sen de hazırsan gönder gelsin. Oh, intromuzu da girmişiz mis gibi. O zaman ne bekler bizi? Başlık bekler, sorular bekler. Yüzde problemleri bekler. Bak, yüzde problemlerinde rahat etmek istiyorsan şurada gördüğün ifadeleri kafadan yapmamız gerekiyor. Gerçek söylüyorum sana. Hani bu işlemleri kafadan yapabildiğimiz gün yüzde problemlerine çok rahat ettiğimiz gündür. Mesela bir A sayısının yüzde x'i dediğinde benden ne demek istediğini, yani şunu demek istediğini senin çok iyi algılaman gerekiyor. A çarpı x bölü yüz. Bu kadar. Bunu algılaman, bunu anlaman yeterli. Tamam. Gel şimdi A sayısının yüzde x'inin yüzde y'si. A sayısının yüzde x'i böyle bulunur. Onun da yüzde y'si yanına çarpma işlemi yapılarak bulunur. Bu işlemi yaptığında yüzde x'inin yüzde y'sini bulursun. Tamam mı? Bak yok, bunları kafada tutmanı istemiyorum. Şunları istiyorum ben. Mesela biz birçok soruda şunu yapıyorduk, hatırlıyor musun? on ve onun katları veriyorduk bazı değerlere. İşte o sorularda özellikle yüzde problemlerinde bunu yapacağız. Örneğin yüz sayısının yüzde otuzunu şak diye kafadan koymamız gerekiyor. yüz sayısının yüzde otuzu, yani sen şu işlemi yapmadan bana cevabı söylemelisin. He hocam, yüzde otuzu ne yapar? otuz yapar. Peki soru şu olsaydı. on sayısının yüzde otuzu kaç yapar olsaydı? on sayısının yüzde otuzu üç yapar. Hatta üç A yazacağım, nereden geliyorsa üç yapar. Bunu kafadan yazmanı istiyorum. Benim için önemli olan nokta bu. Anlaştık mı? Şimdi gel. yüzde yirmisinin yüzde otuzu kaçtır? yüz sayısının yüzde yirmisinin yüzde otuzu kaçtır? Tak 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 bütün işlemleri tek tek yapacaksın. Al sana sıfır, al sana sıfır. iki kere üç ne yaptı? altı yaptı. Bu kadar. İn aşağıya. yüzde otuz iki fazlası kaçtır? yüz sayısının yüzde otuz ikisi kaçtır? otuz ikidir hocam yüzde otuz ikisi, artık kafadan yapabiliyorum. O zaman benim bulmam gereken yüzde otuz iki fazlası, yüzün otuz iki fazlası nedir? yüz otuz ikidir elbette. yüzde on beş eksiği kaçtır? Ya yüz sayısının yüzde on beşi on beştir. yüzden on beşi çıkarırım, eşittir seksen beştir hocam. Dedim mi? Diyebildim mi? Diyecek misin? Anladın mı? Hocam her hep bir soru soruyorsun hocam. Tamam, soru sormuyorum. Git Geçeyim mi diyeceğim ama hadi geçeyim, onu da o da soru olmasın. Ben anladın kabul ediyorum. Ben yapabildin kabul ediyorum. Şimdi sorular üstünde daha güzel yapacağız beraber. Gelsin bakalım ilk sorumuz. Hangi sayının yüzde kırkı yüzde otuzundan sekiz fazladır? Hangi sayı o hocam? Hangi sayı? Ya arkadaş gel kendimize bir sayı beğenelim. İstersen x beğen, istersen on x, istersen yüz x. Ya sen işine gelecek olanı beğen. yüzde kırkı yüzde otuzu alınabilen bir sayı seçiyorum. on x. Benim sayım on x arkadaş. yüzde kırkı mı? dört x'tir. Bak işlemleri kafadan yapabiliyorum böylelikle. Çok rahat oluyor. dört x yani yüzde kırkı yüzde otuzundan e yüzde otuzu üç x'tir hocam on x'in, istersen yap işlemi. sekiz fazladır. Bitti denklem bu kadar. X dediğim sayı kaç geldi buradan? sekiz geldi. Ha, ben ne istiyorum? Sayının kendisini istiyorum. Sayının kendisi on x. seksen pardon sekiz çarpı ondan seksendir dedim, soruyu bitirdim. Ucu ısındırıyoruz ucu. Daha anca ellerimiz ılış, alışacak. Hani o bilek hareketini yapabilmemiz için. Daha güzel. O efsane sorular var, sen daha dur. Hangi sayının yüzde kırkının yüzde yetmişi yüz on ikidir? Hangi sayı o? Ha, bilmiyorum. Hocam yüzde kırkı yüzde yetmişi. Ya bak mesela bu soruda gerek yok. Örneğin sayımız A olsun. Bu sayının yüzde kırkının yüzde yetmişi yazıyorum. Eşittir. Kaç çıksın istiyorum? yüz on iki. Bu kadar bak. Her soruda da kalkıp işte on A, on B ya da yüz A demene gerek yok. Bazen böyle de çok kolay olabiliyor. Sıfırları bir gönderelim. Buradan sıfırları aldım. Buradan aldım. dört kere yedi ne çıktı? yirmi sekiz çıktı. Şimdi yüz on iki ile yirmi sekizin sadeleşmesini bekliyoruz açıkçası, değil mi? Kaç defa var acaba? altı defa, beş kere sekiz desek geç olmadı. dört kere sekiz otuz iki oldu. dört kere sekiz otuz iki. O zaman yirmi sekizi yirmi sekize böldüm bir. yüz on ikiyi yirmi sekize böldüm dört. E içler dışlar çarpımı yaptığımızda yüz ile dördü çarptık. Doğru cevap ne çıktı? dört yüz çıktı. Benim sayım dört yüzmüş. Devam devam. Hızla devam. Gönder gelsin hocam. Anca alışmaya başladı. Ha, bir tane problem geldi. Bir deneyelim bakalım. Her gün aynı miktar harçlık alan bir öğrenci günlük harçlığının yüzde beşini biriktirerek on gün sonunda on beş T L biriktirmiş. O zaman biz bu adamın harçlığına harçlık olarak ne verelim? yüzde beşi kafadan alınabilen bir sayı verelim. ona verelim. Ya ona verdim mi? Olmaz. on A'nın sen yüzde beşini bulamıyorsun ki kafadan. Zor olur. Biz ona gel yüz x diyelim. Günlük harçlığımız bu. Mesela birinci gün bu adama ne kadar harçlık verecekler? yüz x harçlık verecekler. Bu amca onun ne kadar, abi ne kadar onu biriktirecek? beş x'ini biriktirecek. Oldu mu mesela? Mesela ikinci güne gittik. İkinci gün de aynı şey olacak. Bu abimiz yine yüz x harçlık alacak. Bunun beş x'ini biriktirecek gibi gibi gibi. on gün sonunda dı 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 dı. Hop geldik onuncu güne. Tamamdır hocam. onuncu gün yine bu harçlığını alacak yüz x. E elinde kalacak beş x. Hepsini yazdım. Diyor ki bana on gün sonunda on beş T L para biriktirmiştir. Buradaki değer kaç T L'ye eşit olacak? on beş T L. E tamam, biz bunu buluruz. beş x elimde kaç tane var? on tane var. Cevabı kaça eşit? on beş T L'ye eşit. Ufak bir sadeleştirme. beşe böldüm cırt, beşe böldüm üç. Hocam tam sayı gelmiyor. E gelmesin. Her sayı tam sayı gelecek diye bir kural yok.
üç bölü on T L. X dediğimiz şeyi bulduk. Günlük harçlığını istiyorum. Ya arkadaş biz onun günlük harçlığına yüz x dedik. yüz çarpı üç bölü on diyeceğim. Bunları sadeleştireceğim. üç ile onu çarpacağım. Eşittir günlük harçlığı otuz T L dedim. Vurdum cevabı otuz T L'ye. Olmaya başladı. Olacak. Olacak. Daha ne sorular çözeceğiz beraber. Sen yeter ki atlamadan zıplamadan elinde kalem önünde kağıt. Pür dikkat dinle beni, tamam. Gel bakalım. Bir dikdörtgenin uzun kenarı. Bu da çok fix bir sorudur. Yani açtığında bir kitabı muhakkak karşına gelecektir. Tamam. Bir dikdörtgenin uzun kenarı yüzde kırk arttırılıp kısa kenarı yüzde on azaltılırsa dikdörtgenin alanı nasıl değişir? Ne yapacaksın bu durumda biliyor musun? İki tane dikdörtgen çizeceksin kendine. Önce orijinal bir tane. Yani ilk durumu. Uzun kenarının yüzde kırkı alınabilen, kısa kenarının yüzde onu alınabilen bir dikdörtgen olacak. Misal uzun kenarı on x, kısa kenarı on y olsun. Neden olmasın ki, böyle verebilirim. Uzun kenarı yüzde kırk arttırılacak. Uzun kenarının yüzde kırkı demek dört x demek. Arttırınca ne olacak istiyorsun sen bunu? on dört x olacak hocam. yüzde kırk arttırıyorsun. Yazayım buraya. yüzde kırk. yüzde kırkı kaç x? dört x. on dört daha on dört x. Tamam. on y. Hocam kısa kenar yüzde on azaltılacak. on y'nin yüzde onu nedir? Bir tane y'dir. Azaltınca kısa kenara kaç yazman gerekir senin? Bir tane azalttım dokuz y. İlk duruma göre alanı nasıl değişir? E biz dikdörtgende alanı nasıl bulunuruz? Kısa kenarla uzun kenarı çarparız. Yazdım buraya alan. Eşittir dedim. on ile onu çarptım yüz. X ile y'yi çarptım yüz x y. Geldim buraya. Burada yeni alanımızı bir bulalım bakalım. Yeni alan eşittir dedik. dokuz y ile on dört x'i çarpacağız. dört kere dokuz otuz altı. dört kere dokuz otuz altı. dokuz yüz yirmi altı. yüz yirmi altı x y. E şimdi yorum yapması çok kolay. İlk durumda yüz x y var. İkinci durumda yüz yirmi altı x y var. Ne kadarlık bir değişim oldu? yüzde yirmi altılık bir değişim var dikkat edersen. Tam da istediğimiz gibi geldi. Alanı nasıl değişir? yüzde yirmi artı altı artar diyorsun. Noktayı basıyorsun. on dört sayfa. Çok da fazla değil. Bugün çok yormayacağım. Yüzde problemleriyle şöyle sağlam bir zemin, sağlam bir taban yapacağız. Sonra ertesi gün gönder hocam, kar zarar gönder. Onların da içinden geçeceğiz diyeceğiz. Gelsin şimdiki. Hani böyle kuruyunca üzüm, üzüm kuruyunca bir şey, oradan başka bir şey elde ediliyor ya. Hadi gel biz buğday, un falan yapalım, hamur yapalım oradan da. Buğdaydan ağırlığının yüzde sekseni kadar un, undan ağırlığının yüzde yüz yirmisi kadar hamur elde ediliyor. dört yüz seksen gram hamur elde ediliyor. Örneğin bak benim elimde ne olsun? Buğday. Hatta B harfi alayım ya, kim ne der ya? Soru bizim değil mi arkadaş? İstediğimiz gibi yaparız. Buğdayı aldım. yüzde sekseni kadar un elde ettim buğdayın. yüzde sekseni kadar un oldu. Şimdi burası ne oldu? Un. Burası neydi? Buğday. Var mı problem? Yok. Unun da diyor ağırlığının yüzde yüz yirmisi. Unun burası Bunun da yüzde yüz yirmisi kadar yapınca ne elde edecekmişim arkadaşım? Tamamında hamur elde edecekmişim. Anlaştık mı? Anlaştık. Ne dediyse tek tek yazdım. Sonrasında diyor ki dört yüz seksen gram hamur elde etmek için ne kadar buğdaya ihtiyacım var? Yani bana B'yi soruyorsun. Karşısında da hamuru yazdım. Olay bitti. Şimdi bir sıfır senden, bir sıfır senden, cırt sana cırt sana, bunlar da gitti. Başka ne var? Ha bak bu gidiyor. on iki on ikiye böldük bir gitti. kırk sekizi on ikiye böldük dört ama sonunda sıfır olduğu için ben kırkımı da yazayım. Başka sadeleştirme, sekizi sekize böldüm bir. beş kere sekiz kırk. Onu da yazdık. beşi yazdık. E bir güzel içler dışlar yapalım. Sol tarafta sadece B'nin kaldığını, sağ tarafta yüzde beşi çarptığımızda beş yüzün geldiğini göreceksin. Bunlar kilogram olacak tabii. beş yüz kilogram hamurdan, undan, o da değil buğdaydan dört yüz seksen kilogram hamur elde edilebiliyormuş dedim. Sorumu bitirdim. Sıradaki soruyu çağırdım. Gelsin bakalım. Yavaş yavaş dedik. Çıkıyoruz yukarı doğru. Sert sorular geliyor. Ö S Y M tarzı sorular geliyor ki orada, orada biraz can yakacağım. Orada biraz can yakacağım. Ö S Y M buradan sorarsa çok kolay soru sormuyor. Şimdi onları çözünce anlayacaksın ne demek istediğimi. Hüseyin Bey'in aracı seksen kilometre beş litre. Barış Bey'in şuraya Hüseyin'in H'si yapalım. Ne diyorsa yazalım. seksen kilometrede beş litre benzin yakıyor. Tamam hocam. Barış Bey'in aracı yüz yirmi kilometrede ne yapıyormuş bununki? dokuz litre yakıt yakıyormuş, tüketiyormuş. Tamam. Buna göre Barış Bey'in aracının kilometre başına tükettiği benzin miktarı Hüseyin Bey'in aracının tükettiği benzin miktarından yüzde kaç fazladır? Oo. İşte zaten sıkıntı bence şurada. Ya burada ne soruyor? Şunu anlıyorsun. Aracın kilometre başına. Kilometre başına ne demek? Bir kilometrede ne kadar tükettiğiyle ilgili bir bilgi var. Hocam ben sadece burasını çıkarabilirim. O zaman gel onu bulalım. Hüseyin, senin aracın seksen kilometrede beş litre yakarsa e gel bakalım bir kilometrede ne yakıyor? X dediğim değer e doğru orantılıdır zaten. İçler dışlar yaptık. seks, pardon beş bölü seksen litre yakar bir kilometrede. Aynısını biz Barış Bey'e de uygulayalım. Barış Bey, senin yüz yirmi kilometrede dokuz litre yakıyor ya. Acaba bir kilometrede ne kadar yakar? Y değerini de buradan bulduk. E dokuz bölü yüz yirmi litre yakar bir kilometrede. Hocam sadeleştirelim biraz daha netçe. Bulma, bulma. Bak bu tarz ifadelerde bulma. Devam ediyorsa işlem. Etmiyorsa zaten burada bitireceğiz. Şimdi kritik yere geldik. Barış Bey'in aracının tükettiği benzin başı, kilometre başına tükettiği benzin miktarı Hüseyin Bey'in aracının, işte kritik cümle, tükettiği benzin miktarından yüzde kaç fazladır? Baz alacağımız nokta, baz alacağımız kişi kim? Hüseyin Bey. O zaman ben Hüseyin Bey'in benzin tüketimine yüzde yüz diyeceğim misal. Ne yapacağız o zaman? Diyeceğiz ki Hüseyin Bey sen ne tüketiyorsun abicim? beş bölü seksen litre tüketiyorsun ki biz buna ne diyecekmişiz? yüzde yüz adını verecekmişiz. Peki Barış Bey sen ne tüketiyorsun? dokuz bölü yüz yirmi litre tüketiyorsun. E biz zaten bu değeri arıyoruz. Hadi gel buradaki değeri de A diyelim. Tükettiği benzin miktarını buradan bulalım. Burada bir doğru orantı var yine. İçler dışlar yapıyorum.
A çarpı beş bölü seksen dedim. Eşittir dokuz bölü yüz yirmi dedim. Çarpı yüzde yirmi biçtim oraya. Bakayım kimler gidiyor. sıfır sana sıfır sana bunlar gitti. dörde böldüm üç. dörde böldüm iki. Başka ikiye bölünen yok burada ama üçe bölünen var. Cırt sana cırt sana burada kaldı üç. beşe böldüm bir. beşe böldüm yirmi. Bir de içler dışlar çarptık mı buradan iş biter diyorum. A çarpı pardon iki çarpı altmıştan da yüz yirmiyi buldum. Ey güzel arkadaşım, senin bulduğun değer şudur. yüzde yüz yirmi buldun. Diğer adamın değeri neydi? yüzde yüz kabul etmiştik Hüseyin Bey'in. Barış Bey'in bulduğu değerini kabul ettik. yüzde yüz yirmi kabul ettik. Aradaki fark kaç? yüzde yirmidir ki yüzde yirmi fazla yakmaktadır Barış Bey'in aracı. Anlaştık mı güzel arkadaşım? İşte burada kelimeleri çok dikkatli okumak gerekiyor. Hani boşuna demiyoruz her gün on paragraf on problem diye. Aslında onlar birbirini tamamlıyor. Paragraf soruları hem senin daha hızlı okumanı, daha hızlı algılamanı sağlıyor. Gelip bir de bunu matematikle birleştirdim mi? Değme gitsin diyorum. Haydi bakalım. Sıradaki soru dokuzuncu sayfaya geçtik. Baktım. Bir sınıftaki öğrencilerin sayısının yüzde yirmisi erkek öğrencilerin sayısının üç bölü beşine eşittir. Sınıftaki kız öğrencilere gel. Kız diyelim. K diyelim. yüzde yirmisi nasıl hesaplanır hocam? yirmi bölü yüz. Eşitmiş erkek öğrencilerin sayısının üç bölü yirmi beşine. Erkek öğrencilerin sayısına E diyelim. Bununla kaçına eşitmiş? üç bölü yirmi beşine eşitmiş. Anladın mı burayı? Problem var mı? Bence gayet basit. Peki devam ettim. Cırt sana cırt sana burada kaldı beş. Cırt sana bir. Cırt sana tak kaldı burada beş. Yap bana bir içler dışlar çarpımı. Yapıp geliyorum ki beş tane kız eşittir üç tane erkek sayısınaymış. Peki soru ne soruyor hocam? Bize onu da söyle dersen. Bir sınıftaki toplam öğrenci sayı, bu sınıftaki toplam öğrenci sayısının iki basamaklı bir sayı olduğu biliniyor. Bu sınıfta en çok kaç öğrenci vardır? Bir dakika ya. Şimdi kız öğrencilerin sayısı neye eşit? Hatırlıyor musun? Bizim temel kavramlarda hep söylediğimiz bir şey vardı. Herkes karşısındakinin K katına eşittir ve bunu çok kullanacağız, hazır ol diye. üç tane K'ye eşit olsun. Erkek öğrencilerin sayısı neye eşit dersen E'yi beş ile eşleştirdiğimize göre beş K'ye eşittir. Toplam öğrenci sayısını sorarsan sekiz K'ye eşit. Ey güzel arkadaşım, iki basamaklı bir sayı gelecek. sekiz öyle bir sayıyla çarparım ki iki basamaklı sayı gelsin. Hocam iki olsun ki on altı olur. Hayır, bu sınıfta en çok kaç öğrenci var diyor. Hem iki basamaklı hem en çok değerini istiyorum. yüze çok yakın olsun. Mantığı o. Hocam sekiz çarpı on yapalım o zaman. Ne yaptı? seksen. Olmaz. Daha da büyüt. sekiz çarpı on bir yapalım. seksen sekiz yetmez efendim. Bir tane daha istiyorum ben. sekiz çarpı on iki kere sekiz on altının altısı elimde var. Bir sekiz bir de elde dokuz, doksan altı kişidir dedim doğru cevaba. Çünkü ben artık sekiz çarpı on üç dediğim an üç basamaklı sayıya geçiyorum. Son olarak bunu verebilirim dedim. E doksan altı alabileceği en büyük sınıf mevcudur bu sayı içerisinde. Tamam mı? Bak hepsi birbirinden farklı ama hepsi karşına farklı şekillerde gelebilecek soru tarzlarını çözüyoruz. Ama bunlar bittiğinde, ama gerçekten bunları anladığında yüzde problemlerinin yanında kar zarar problemlerini halledeceksin. Çok ciddiyim sana. Ertesi gün yarın bak çözeceğiz onları. Diyeceksin ki ya iyi ki ben bu yüzde problemlerine pes edip vazgeçme.
Pes etmedin. Vazgeçmedin. Devam edelim o zaman. Hadi gel. Arkadaş onuncu sayfadaki soruyu dene dene tam sayı gelmiyor. Ben de dedim ki ya ben bu sayıları tutturamadım. Soruyu değiştireyim. Olmadı. En iyisi geç dedim ya. Geç on birinci sayfa Ö S Y M sorular tipindeki soruya gelelim. Bir tane soru borcumuz olsun. Onu kar zararda fazladan bir tane soru çözeriz artık, tamam mı? Hadi gel bakalım. Serhat elinde bulunan siyah ve kırmızı kalemlerle ilgili şunları söylüyor. Kırmızı siyah kalemlerin her siyah kalemin yanına bir tane kırmızı kalem gelecek şekilde birebir eşlersem diyor ikişerli gruplar halinde. Elindeki kırmızı kalemlerin yüzde yirmi beşi gruplandırılmıyor. Boşta kalıyor yani. Ne demek istiyorsun Serhat sen? Çok böyle kelime oyunu falan yapmışım bize ama biz yemeyiz R M tayfa, ne dersin? Şuraya kırmızı yazdık. Şuraya da ne yazacağız? Siyah kalem yazacağız. Peki benim anladığım kadarıyla şöyle değil mi? Kırmızı kalemlerin sayısı eğer yüz x ise diyor ki ben bunun yetmiş beş x'ini siyahlarla eşleştirebildim hocam. Ama yirmi beş x tanesini eşleştiremedim. Bu cümle bunu söylemiyor mu? Söylüyor. Aslında bana kalemlerin sayısını verdi. Kırmızılardan yüz x tane, siyahlardan yetmiş beş x tane var. Bingo! Birinci madde tamam. At bunu kenara. At koy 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 koy. Gel şimdi ikinci maddeye. on beş tane kırmızı kalemini bir arkadaşına hediye ederse. Tamam, geldik buraya. yüz x tane kalemimiz vardı. on beş tanesini hediye ettik. yüz x eksi on beş kaldı. Devam ediyor ama cümle. Elinde kalem kalan kalemlerin yüzde yetmiş beşini siyah kalemler oluşturuyor. He, bir dakika, elimde kaç tane kalem kaldı bir bakalım. yüz x eksi on beş tane kırmızı kaldı. yetmiş beş x tane siyah kalem kaldı. Biz diyeceğiz ki bu kalemlerinin yüzde yüzüdür. Tamamıdır hocam. Aynen öyle. Burası elindeki kalemlerin yüzde yüzü. Sen ne soruyorsun? Ne diyorsun? yüzde yetmiş beşi siyah kalem. Kaç tane siyah var? yetmiş beş x yüzde kaça eşit? yüzde yetmiş beşe eşitmiş. Aslında çok net bir şekilde buradaki doğru orantıyı gördüysen işlemi de gördün. Ne yapacaksın? İçler dışlar çarpımı yapacaksın normalde ama ben direkt bu yetmiş beşleri götüreceğim. Burada bir x kaldı, burada bir kaldı ki işlemim daha kolay olsun. Hemen yaptık şuradaki işlemi. Bununla bunu topladık tabii. yüz yetmiş beş x eksi on beş eşittir bir ile yüzü çarptık. yüz x. yetmiş beşi karşıya attık. on beş eşittir yetmiş beş x kaldı. Her tarafı on beşe değil yetmiş beşe böldük. on beş bölü yetmiş beş değeri geldi x için. Bırak bırak işlem böyle kalsın, hemen sonuca gideceğim diye uğraşma. Çünkü soru bizden siyah kalemlerin sayısını istiyor. Siyah kalemler yetmiş beş x'ti. Demek ki siyah kalemlerin sayısını bulmak istiyorsan yetmiş beş çarpı on beş bölü yetmiş beş yazarsın. Cırt sana cırt sana doğru cevabı on beş olarak bulursun. Derim ki yan yana iki kazık anlamayana çok yazık. on birinci sayfa biter. Biter ama yavaş yavaş can yakmaya başladı sorular. Gönder gelsin yeni soru. Evet, Ö S Y M'nin sorduğu o portakal sorusuna, çürümüş portakal sorusuna inanılmaz benzeyen bir soru. Çok tatlı bir soru tipi. Bunu anlayabilene helal olsun. Yani bordo bereli misin, astronot musun, nesin? Bunu yapabiliyorsan öyle bir şeysin. Tamam mı? Şimdiden tebrik ettim seni. Tebrikleri kabul ediyor musunuz? Devam.
A ve B G S M şirketlerinin abone sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ne biliyoruz? Şimdi A G S M şirketi, B G S M şirketi. A ve B şirketlerinin toplam abone sayısı on sekiz milyondur. Ha, bununla bunu toplamışız. Kaç milyon çıkacak? on sekiz milyon abonemiz var. Güzel. A şirketinin yüzde yirmisi, B şirketinin yüzde yirmi beşi. Bir dakika, bir dakika. Öyle değerler vereyim ki yüzde yirmisi ve yüzde yirmi beşi alınabilsin. Ben de diyorum ki kolay olması açısından yüz x'e yüz y diyelim. Ne dersin? Çünkü yüzde yirmi beşi alınabilmesi için böyle bir değer gerekiyor. Tamam hocam, kabul dersen şöyle bir şey yaptım. yüz x artı yüz y eşittir kaça? on sekiz milyon tane abone. Milyonu yazmayalım. Ne de olsa çıkacaktır cevap. Bunu bitirdik mi? Yok, bunu bitirmedik hocam. Şimdi başlıyoruz. Şunu bitirdik. Heh. A şirketinin abonelerinin yüzde yirmisi. A şirketini ikiye bölüyoruz. Bunların yüzde yirmisi ne yapar? yirmi x. Diğeri ne yapar? seksen x. B şirketin abonelerinin yüzde yirmi beşi ne yapar? yirmi beş y. Gerisi ne yapar? yetmiş beş y yapar. Peki sen bana ne veriyorsun? Bunlar faturasız hat. Bunlar faturasız hat. E o zaman geri kalan arkadaşlar faturalı hattır. Faturasız hat, faturalı hattır. Anlaştık mı? Anlaştık. Bu maddeye de onay bastık mı? Bastık. Beraber yapıyoruz ama. Ha. Öyle bana bırakma soruyu tek başıma. Her iki şirkette faturalı hat kullanan abone toplam sayısı şu seksen x artı bir de neymiş o? yetmiş beş y'nin toplamı diyor ki kaçmış? on dört milyon. Bunun cevabı da on dört milyon olduğuna göre A şirketinde faturalı hat kullanan abone sayısı, faturalı hat kullanan seksen x istiyoruz. Soru bitmiştir. İki denklem var. İki cevap. İkisi de y'yi de bulurum çünkü ben buradan. Şimdi yapmam gereken tek şey, diyorum ki bunlar nerede birleşir? Y'leri yok edeceğiz. yetmiş beş ve yüz üç yüzde birleşiyor bildiğin gibi. Bunu üç ile çarpsak bunu da eksi dört. dört yeter mi? dört yeter mi hocam ya? üç yüze gitmeye çalışıyorsun. iki tane olsa yüz elli yetiyormuş. dört taneyle. Şimdi çektim aradaki çizgiyi. Yaptım işlemleri. üç yüz x artı üç yüz y. üç kere sekiz yirmi dört. Elde var iki. Ne yap? yirmi dört dedim. sekiz yazıyoruz. yirmi dört elde var iki. elli dört. Devam ettim. dört kere sekiz otuz iki. üç yüz yirmi x ama eksi üç yüz yirmi x. Çarptım geldim. Eksi hocam dört kere sekiz otuz iki üç yüz yirmi tam. Eksi üç yüz y tamamdır. Bir daha eksiyle çarptım. Eksi elli altı. dört kere dört on altı, elde var elli altı. Süper. Alt alta topladım. Alt alta toplayınca cırt sana cırt sana bunlar gitti. Geriye ne kaldı? Eksi yirmi x kaldı. Karşı tarafta ne kaldı? Eksi iki kaldı. Her tarafın eksilerini götürdüm. ikiye böldüm. bir bölü on x'lerimi buldum ama ben x'i aramıyorum. Benim aradığım değer seksen x. Gel seksen x'i bulalım. seksen çarpı bir bölü ondan sıfırlar birbirini götürdü. Cevap eşittir sekiz kaldı. Vurdum cevabı sekize. A şirketindeki faturalı hat kullananların sayısını buldum. Bu tarz soruları bu taktikle çözdüğünüzde çözülmeyen soru yok. Şimdi aç bak, o çıkmış soruyu bul. Hani ben teliften ötürü çözemem sana ama sen gider bulursun, çözersin onu. Hadi o portakallı çürümüş portakal sorusunu çöz. Çöz gel. Çöz gel, durdur videoyu, git çöz gel onu. Tamam mı? Bak gerçekten çözebildiğini göreceksin bu taktikle. Çok güzel bir taktikle çözdük. Hadi.
Gönder gelsin hocam. B vitamini kitabımızdan. Biraz daha beyin yakan sorularla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ö S Y M sorar da son sorumuz. Bir hastanede çalışan doktor, hemşire, hasta bakıcıların toplam sayısı yüzdür. E yazalım. Hastanede ne var? Doktor varmış, D varmış, hemşire varmış, bir de ne varmış? Hasta bakıcı varmış. Hasta bakıcı. Böyle yazsak olur mu? Olur herhalde. Toplamı kaç olacakmış? yüz olacakmış. Kabul müyüz hocam? Kabulüz. Bu hastanedeki de toplam doktor ve hemşire sayısı hasta bakıcı sayısına eşit. Nasıl ya? Bir dakika, çok kritik bir cümle bu. Doktor ve hemşire sayısının toplamı hasta bakıcı sayısına eşit. E hocam çok mantıklı bir şey söyleyeyim ben sana. Eğer bunların toplamı da yüze eşitse e hocam burada elli kişi vardır. Burada da kaç kişi olmak zorundadır? elli kişi olmak zorundadır. Mantıken böyle değil mi? Bununla bunun toplamı hasta bakıcıya eşitse toplam iki hasta bakıcı yüze eşit kabul edilir. ikiye bölünür, elli bulunur. ellisi buna, ellisi buna gider. Ha kaç tanesi doktor, kaç tanesi hemşire henüz bilmiyoruz. Okuyalım görelim. Bu hastanede her gün doktorların yüzde altmışı, hemşirelerin yüzde kırkı, hasta bakıcıların yüzde ellisi nöbete kalıyormuş, kırk dokuz kişiymiş. Bir dakika. Biz bunların toplamını biliyoruz. Hasta bakıcıyı da elli olarak biliyoruz. Önce bir yazalım bakalım. Hasta bakıcıyı elli biliyoruz. Aslında bunu buraya yazalım da. Hocam buna yazamıyorum. Hangisi hangisi neci? Yüzde kaçlarını hesaplayacaksın? altmış ile yüzde kırkını. O zaman gel buna şöyle diyelim. on tane A var. on tane B var. Kabulüm müsün? Kabulüm müsündür. Çünkü ben buraya gelene kadar zaten birçok soruda bu taktiği uyguladım. on A artı on B kaça eşit? elliye. Sıfırlarını aldım geldim. A artı B kaça eşit? beşe. Bunu cebe attım. Kenarda duruyor. Dursun bakalım. Şimdi diyor ki soru bana. Bunun doktorların yüzde altmışı. Doktorların yüzde altmışı kaç A'dır? altı A'dır. Hemşirelerin yüzde kırkı kaç A B'dir? dört B'dir. Hasta bakıcıların yüzde ellisi. Ya arkadaş senin için bana yüzde elli dediğin an ben bulurum ki bunu. elli kişiydiler. yüzde ellisi yarısıdır. yirmi beş kişi. Ne yapıyor? Nöbete kalıyor. Ve bunların toplamı kaçmış? kırk dokuzmuş. Bir dakika hocam. A'lı B'li bir denklem var. A'lı B'li başka denklem var. Ortak yaparım, çözerim. Sonra doğruluklarını kontrol ederiz zaten. altı tane A, dört tane B. Karşıya attım bu arkadaşı. Kaç kaldı burada? yirmi dört kaldı. Şimdi ben B'leri yok etmek istiyorum. dört ile çarparak geliyorum. dört tane A artı dört tane B. dört kere beş yirmi. Alt alta bu sefer çıkarıyorum. Çıkartma yaparken cırt sana cırt sana. altı A'dan dört A. Takip et beni. Beni takip et. Bırak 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 o elindekini. Ne oldu? Yine gittin, kaptın koptun gittin. Zor dedin soru. Neresi zor? Bak yapıyoruz birlikte. Yani kopmadıysan tamam da sanki var birkaç arkadaş. Gittiler. Bir göz, göz temasını kaybettim bak. Tamam, takip ediyorsun. Gözüm üstünde. altı A'dan dört A çıktı. iki tane A kaldı. yirmi dörtten yirmi çıktı. dört. Her tarafı ikiye böldüm. A eşittir iki. Tamam, A'yı iki buldum. Şimdi, şimdi cevapları yazarım ben. A iki ise burası kaç olur? yirmi kişi olur doktorlar. Toplamları elli idi. E, o zaman derim ki hemşirelerde otuz tane olsun ki yirmi otuz daha elli yapsın. Yaptı mı? Yaptı. Hastanede yirmi doktor var.
Bir dakika, kalem gitti. Geldi geri. Bingo. Doğru efendim. Hastanede yirmi tane doktor var. Doğru, bir yanlışlık yok. Biz de zaten öyle bulduk. yirmi bulduk. Hastanede her gün on iki hemşire nöbete kalıyor. Bir hesap yapalım bakalım. otuz hemşiremiz var. Hemşirelerin yüzde kırkı nöbete kalıyormuş. kırk bölü yüz. Sıfırlar cırt sana cırt sana cırt sana. üç kere dört on iki. Teyit ediyorum. on iki hemşire nöbette, bingo. İkinci maddede doğru. Bakalım üçüncü madde doğru mu ki seçeneklere bakınca değil. Hemşire sayısı hasta bakıcı sayısı. Ne kadar hızlı değil mi? Hasta bakıcı sayısından otuz eksiktir. Hasta bakıcı sayısı elli. Hemşire sayısı otuz. Aradaki fark yirmi. Kusura bakma kardeşim, ikinci maddede saçmalamışsın diyoruz. Eliyoruz. bir ve iki. Çözen arkadaşları tebrik ediyorum. Vurdum cevabı Ceyhan'a. Gönder, gönder gitsin dedim. Gönder gitsin sorusu senindir güzel arkadaşım. Ne yapıyorsun? Soruyu çözüyorsun, yorumlara yazıyorsun, ayrıntılı bir şey. Hocam soruyu görmedik. Bir dakika. Al sen soruyu doya doya gör. Böyle helalleş soruyla cevabını yaz yorumlara. Ben sana kalbimi atayım. Tabii ki Instagram'da beni takip etmeyi unutmuyorsun. Bir önemli açıklama geliyor. Flash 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 diye geçeceğiz burayı. Ey güzel arkadaşlarım. Duydum ki stalk yapar mısınız? Yani gelirmişsiniz öyle kapıdan bacadan bakıp abone olmadan, beğenmeden, yorum atmadan kaçıp gider misiniz? Gitmeyiniz. Abone olunuz, yorum atınız, beğen tuşuna da basarsanız o sizin güzelliğiniz olur. Ey güzel arkadaşım, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. O zamana kadar iyi bak kendine, iyi çalış. Çünkü yüzde problemlerini ne kadar anlarsan kar zarar problemlerini de o kadar rahat edersin ve dersin ki bu dersler bittiğinde bir net kar zarardan cepte. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoş kal, hoşça kal.